Ne yapsak oğlum ya? Vallahi çok sıkıldım ya. Çok daraldım. Çok sıkıldım.
Ya oğlum maç izliyoruz işte ya. Daha ne istiyorsun?
Ya kardeşim yeter maç maç maç. Bir çıkalım dışarıya, sosyalleşelim. Akalım mekanlara ya. Daralıyorum ya. Daralıyorum.
Bilmez miyim Samet? Bilmez miyim?
Ya bunlar darıyor da açmasam mı ya?
Ya bırak boş ver, maç izliyoruz şurada.
Açmasam ne kaybederim ki? Tamam reis, geliyoruz hemen.